Merhabalar, hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Futunlamayanları sürekli atıyorduk bildiğiniz gibi. En iyi oyuncuları da attım. Onu da başardık ve şimdi birazcık da yeni çıkan kartlar üzerinden bir video çekmek istiyorum sizlere. Benzema, Coman denediğimiz oyuncularda. Kadromuzu zaten gördünüz az önce. İsterseniz tekrar geri sarıp tekrardan bakabilirsiniz kadromuza. FUT Champions oynayacağız. 15-0'dan devam ediyoruz kaldığımız yerden maçlarımıza. Son 5 maç bakalım sizler için keyifli olacak mı? Bu da draft atacağım bu arada. Bu hafta draft videosu da gelecek. Draft'ı çok boşlamıştım. YouTube'a birazcık daha hani farklı videolar çekmeye çalışıyorum ama zaten çok da fazla bir şey gelmiyor bildiğiniz gibi. Ama draft çok severseniz sürekli atarım draft'ı. Benim için sorun yok. Sadece draft'ta hem ödüller çok iyi değil eskisi gibi hem de rakipler yeterince iyi değildi. Ama ben de yeni kartlar deniyorum bir yandan. O yüzden draft'a birazcık daha sarılacağım gibi gözüküyor şu anda. Draft'ı kesinlikle çekeceğim. Bilginiz olsun. Dediğim gibi umarım sizler de beğenirsiniz. Haaland. Roberto Carlos, Coman. Coman kesinlikle ve kesinlikle bence yapılır. Çok çok güzel bir kart olmuş. Çok da pahalı değil bence. Yani 500-600K'lık bir fodder havuzu yakalamak çok zor değil diye düşünüyorum. O yüzden kesinlikle yapabilirsiniz Kingsley Coman'ı. Onu da söyleyeyim ve ekleyeyim. 16-0 olduk. Rakibimiz bu sefer genelde aynı takımlar. İşte orta sahasında Gullit'ler, Zidane'lar. Önde kesinlikle herkeste bir tane TOTY ikon var. Ne hikmetse bana çıkmadı ama. İşte Savalar var. Onun dışında başka gördüğümüz, herkeste gördüğümüz bir Van Dijk malumunuz. Ya ben arkadaşlar bunu diğer videolarda da söylüyorum zaman zaman. Futunlamayanlarda çok fazla konuşamıyoruz tabii maçlarımızı oynadığımız için ama sanırım gameplay anlamında en kötü oyun bu ya. Üzülerek söylüyorum ama sanırım gameplay anlamında en kötü oyun bu. Yani çünkü ilk kez gerçekten yıllardır içerik üretiyorum. FIFA 17'den beri FUT Champions oynuyorum ve ilk kez maçların bitiresim bile gelmiyor benim. Geçen yıllarda böyle bir şeyler söylüyor muydum? Tabii ki net hatırlamıyorum. Hatırlamam mümkün değil ama bu denli olmamıştı diye düşünüyorum. Ama işte oynuyoruz çünkü alışkanlık var. İçerik üretmemiz lazım. Seneye FIFA çıkmayacak gibi gözüküyor. Yani yeni bir FIFA'nın anlaşma yaptığı 2K'nın düzenlediği oyun çıkmayacak gibi gözüküyor ama çıktığı zaman daha farklı olur. UFL tabii ki oynayacağız. Tabii ki içerik üreteceğiz. Bilgilendirici videolarımız olacak bu arada UFL'de de. Onu da sizlere söyleyeyim şimdiden. Hani futbol oyunu olması benim için yeterli içerik üretme anlamında. Hani beğenirseniz beğenmezseniz o ayrı bir konu ama UFL'de oynayacağız. Benzema'nın da iyi olduğunu söyleyeyim bu arada. Benzema'yı da atladık. Biraz pahalı düştü fiyatı. O yüzden daha rahat yapabiliriz. Oynatabiliriz Benzema'yı. Eusebio Benzema'nın sorusu gelmişti. Net bir şekilde Eusebio çok daha iyi Benzema'dan. Onu da ekleyelim. UFL hakkında da bunu söylemiş olayım. Çünkü mecburum yani içerik üretmeye. Özellikle bu oyundan keyif almıyorken. Ve seneye de büyük ihtimalle kariyer ağırlıklı gideriz diye düşünüyorum artık. Çünkü FUT Ocak ayından sonra direkt olarak ölüyor. Ve aslında şöyle her geçen yıl daha da çabuk ölmeye başladı. Yani atıyorum FIFA 22'de Mart ayında öldü. FIFA 23'te Şubat ayında öldü. Şimdi de Ocak ayında ölüyor. Bence TOTY'den sonra sizlerin de, oyuncuların da, yayıncıların da hepsinin isteği düştü. Ki zaten ben TOTY öncesinde 1200-1300 izleniyordum. Pardon, TOTY öncesinde 900-1000 bandında izleniyordum. TOTY'de 1400-1500 izlendim. Ve şimdi yayınlarım 250-300 izleniyor, 400 izleniyor, 500 izleniyor. Duruma göre değişiyor yine ama hani binli bir sayıya ulaşmam gerçekten çok mümkün gözükmüyor. Çünkü anlayabiliyorum sizleri de, benim kitlem genelde oyunu oynayan kitle. Onun da farkındayım. Tabii ki burada kimseyi suçlamıyorum. Çünkü FIFA bu oyun, FC daha doğrusu, artık buna alışmam lazım. Kendinden nefret ettirerek bırakıyor aslında, bıraktırıyor insanlara. Yani herkes nefret ederek bırakıyor ve tabii ki de bu ortamda izlemek istemiyorsunuz. Bunu çok iyi anlıyorum. Bu da hiç hoş değil yani gerçekten. Nefret ettirmesi insanları hiç hoş değil. Ama bu bir gerçek, bu bir gerçek. Bu gerçekle yüzleşmemiz lazım. Şu kameramı da birazcık daha parlak bir hale getirebilirim belki. Böyle yükseltelim bakalım. Daha parlak olsun. Aynen, daha iyi oldu. Mesela her hafta rank 1 yapıyorum ben. Bir hesapta kesin yapıyorum. Tutunamayanlarda zaman zaman yapamıyorum daha fazla challenge denediğim için ya da daha kötü kadrolar oynadığım için. Yayınlarda oluyor. Bu yayınları da Twitch ve Kick'ten izleyebilirsiniz. Aşağıda linkleri var. Ama karşılığında oyun bize bir şey vermiyor ki. Cuma Nadir Oyuncu paketi çok kötü. Ultimate paket çok kötü. Onun dışında yani çok da fazla bir şey yok yapabileceğimiz. Bu yüzden sizlerin de çok sinirlenmenizi, haklı olarak bırakmanızı çok iyi anlıyorum. Ama dediğim gibi UFL mesela bizi ödüllendirirse, oyunda bir grind mekaniği olursa, herkesin çok fazla para kazandığı ve işte hak ettiği kadrolarla hak ettiği rakipleri yenebilirse herkes, bence bu oyundan büyük bir kitle alacak. Yani tabii ki FC'yi yenmek çok zor. Tabii ki FC'ye karşı gelmek çok zor ama şu anda bu rekabette, bir futbol oyunu rekabetinde FC'nin rakibi geldiği zaman hiç şansı yok diyemem yani. Bir şansı var, net bir şansı var çünkü futbol oyunu herkesin oynamak istediği bir şey. Futbol çünkü adı üstünde yani. Bu dünyadaki en önemli sporlardan bir tanesi. Ve burada bir boşluk var. Şubat ayında da oynanabilir, Mart ayında da oynanabilir. İlla 500 tane kart gelmesine gerek yok ki bence. Özellikle oyuna baktığımız zaman gold kartlar bir işe yaramadığı zaman bu oyun bitiyor. Fark etmişsinizdir belki. Ve gold kartlar bir işe yaramaması işte her geçen sene daha da erkene çekiliyor aslında. Şimdi siz paketi açtığınız zaman artık gold geldiğinde direkt geçiyorsanız o paketi, zaten oyunda bir heyecan kalmamış anlamına geliyor. Özel bir kart gelse en iyiler hiçbir zaman gelmiyor. Gelenlere de çok nadir geliyor ve bu yüzden de işte bu rekabet can sıkıcı bir hal alıyor. Hatta olmayan rekabet diyebilirim.
Şimdi bunları konuştuk. Bunlar aslında sıkıcı konular ama hiç konuşamamıştım uzun uzun üzerine. YouTube'da, Twitch'te konuşuyoruz sıkça. YouTube'da tutunamayanlara zaman zaman serzenişlerim oluyor ki ben hiç serzenişte bulunmayı sevmiyorum aslında ama artık kendimi tutamıyorum. O yüzden de serzenişlerde bulunuyorum. Umarım sizler çok sıkılmıyorsunuzdur. Sıkılanlar da yazabilir bu arada. Belki çok abartıyorumdur. Belki oyun hala keyiflidir ve ben yanlış yapıyorumdur. Bunların hepsinde eleştiriye açığım. Eleştiriye açık olmazsam olmaz. Yazabilirsiniz. Ama FC'nin genel durumu gerçekten 23'ten daha kötü duruyor. Sizlerin de yorumunu bu konuda bekliyorum. 23'ten daha mı kötü sizce? Evet, 19-0 giderken çok kolay maçlar oynadık mesela. Promotion maçları. FUT Champions'ın 30 maç olması bence çok gerekli aslında. Ama maalesef olmuyor. 30 maç yapmadılar. 20 maçta kaldılar. Bu yüzden de birazcık daha izlenmeler heyecanını kaybediyor. Mesela 30 maçken işte 25. maç, 26. maç 25-0 giderken gerçekten herkes çok daha istekli, çok daha arzuluydu. Ve bu da genel anlamda izleyici çekiyordu. FUT Champions 20 maç kalınca orada bir düşüklük oldu. Rivals'ın bir hedefi var mı? Onu da yazabilirsiniz bana. Rivals'ın bir hedefi yok gibi duruyor şu anda. Bu da can sıkıcı tabii ki. Bunları söyleyebilirim. Şimdi ödül kısmına geçtik. Ödüller değişti. Kampanya karması diye pik getirdiler. Onu da yazalım. Tamam. Açalım ödüllerimizi. Bakalım neler çıkacak. Fodder, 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 fodder gelmesin mesela. Yani. Ödüller anlamında ne konuşabiliriz? Yani ödüller geçtiğimiz yıllarda nasıldı onu da sizlere söyleyeyim. İlk kez izleyenler, geçtiğimiz yıllarda oynamayanlar illaki vardır. Şöyle bir örneğim var benim. FIFA 17'de geldi FUT Champions ilk kez. FIFA 17'de ben sadece 12K FP alıp 12K FP'den de 100K coin kasmıştım. Bilinçsiz bir şekilde açmıştım. Ve top 100 yapıyordum o zamanlar ama FIFA 17'de ben ne zaman top 100 yapmaya başladım? 40 maçta o zaman arkadaşlar. Ben FIFA 17'de sanırım Aralık ayında, Ekim, Kasım, Kasım'ın sonunda ya da Aralık ayında top 100 yapmaya başladım. Ve tabii ki bu kadar çok promo kartı yoktu. Ocak ayında benim kadrom fulldü top 100 yaptığım için. Elit yapanlar da iyi kadrolara sahiplerdi ve kafa kafaya oynayabiliyordunuz. Çünkü çok fazla kart yoktu. Ve bence bu kadar çok müdahale de yoktu oyuna. O ayrı bir konu zaten. O farklı bir videonun konusu gerçekten. <chuckles> Evrim ağacı. FIFA 18'de ise 24K FP almıştım ve Ocak ayında kadrom fulldü bu sefer. Ocak ayında bayağı fulldü ama ya Totiler falan vardı o derece. 24K FP diyorum. Mesela ben bu sene 100K FP aldım <clears throat> bu hesaba Toti zamanında ve hiçbir şey gelmedi yani. Çok böyle bariz bir Toti açtım. Ben Toti açmadım ki zaten. Toti açmadım. Toti ikon da açmadım bu hesaba. 100K FP'ye. Şu anda yaklaşık bir 500-600K FP almanız lazım. Bu da Türkiye bütçesi çok yüksek bir bütçeye denk geliyor tabii ki. 12K çarpı işte ne kadar şu an FP? 1.700 mü 1.800 mü ne? Onu ise hesaplayın. Gerçekten çok yüklü bir miktar. Ve elinizde hiçbir şey yok. Nasıl oynasın ki insanlar? Paketlerimizi açıyoruz bir yandan tabii. Sizler de izleyebilirsiniz. Bunlar helal paketler. FP'li alınan paketler de. Ben onlara haram paketler diyorum artık. FP'li paketlere. Bunları konuşmamız lazımdı bence YouTube'da. Kariyere şimdi başlasam acaba izlenir mi onu da bilmiyorum ki ya. Ama ben de gameplay anlamında keyif almıyorum. Kariyerciler de şikayetçi. İlk kez kariyercilerden şikayet aldım ben. FIFA tarihinde. Ne yapacağız böyle bilmiyorum. Bronz. Şöyle hemen acil bir şey vardı pardon. Inter, Lautaro Martinez Gold geldi arkasında. Evet, evet. Stash. Stash'ı var ya o kadar çok açtım ki. 6 kez falan açmış olabilirim Stash'ı. Sizler bir yandan paketleri izlerken ben de UEFL ile alakalı gelişmelerden sonra daha iyi olabilir her şey diye düşünüyorum. UEFL gelişmeleri bizi yükseltebilir diye düşünüyorum. Çok teşekkürler video izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basabilirsiniz. Abone değilseniz de abone olabilirsiniz. Birazcık FC ile alakalı içimi dökmek istedim. Daha da konuşuruz zaten. Sizlerin yorumlarına göre şekillendiririz. Haftada bir böyle bir video yapmak istiyorum yayınlardan. Benim de üzerine konuştuğum bir video. Çok teşekkürler. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.